Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, obantrʼ Half-Life Opposing Force hikayesinin 14. bölümündeyiz. Aşağıda büyük bir çatışma olacak. Nasıl bir canavarla karşılaşacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Ama buna hazırız. İniyorum. Rüzgar var. Çok büyük bir rüzgar var burada arkadaşlar. Bizi ileriye doğru, geriye doğru itiyor. Kutuları kıralım. Belki içinden önemli bir şey çıkar. Cephane çıktı bundan. Bundan bakalım ne çıkacak. Bundan da cephane bulduk. İlerleyelim. Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Buranın altında bir şey var. Buranın altında bir kapı var şurada. Bu kapıyı açabiliriz. Cephane olabilir orada. Zaten hiçbir düşman yok bu odada. Şu kapıyı açmak için şunu ittireceğim. Tamamdır. Cephaneyi toplayabiliriz. Burada iki tane zırh varmış. İşimize yarar. Şimdi bunu kıralım. Artık bu odaya bir daha girmemize gerek yok. İçindeki her şeyi topladık zaten. C4 bulduk. Açtık kapıyı. Burada halat var. Buradan yukarı tırmanabiliriz. Zaten merdivenle tırmanamayız. Burada büyük bir pembe mağara gibi bir şey var. Herhalde canavar burada olmalı. Işık hüzmeleri de buraya doğru gidiyor. Halatla tırmanalım yukarı. Ben roket atar falan hazırlayayım en iyisi. Büyük bir canavar gelecekse roketimiz olması lazım. Bomba atarımız da roketimiz de var. Burada lazer silahları gibi şeyler var sanırım. Bunlar lazer silahı olmalı. Aha, büyük canavar da geldi. Gözünden vuracağım seni pislik. Üzerimize kimyasal fırlatıyor. Bir gözünü vurduk. Etrafı yıkmaya çalışıyor. Tekrardan kimyasal attı. Aha, zayıf noktası açıldı.
Öleceksin. Bir şey ışınladı. Tekrardan kustu üzerimize kimyasalı. Aşağı bir şey ışınladı sanırım. Bakalım aşağı. Tamamdır. Bu ışınladığı şeyi vurduk. Tekrardan yukarıya tırmanalım. Şifalı suya girdik. Canımızı da doldurduk. Aa, tekrardan kusacak. Aha, köprüyü yıktı şerefsize bak ya. Kusma işini yaptı. Yeşil şeyi kustu. Bir şey yolladı. Tekrardan takım arkadaşı spawn etti sanırım. Önümüze teleport etti birisini. Buradan geçeceğiz. Hızlıca geçmemiz lazım. Buradan çıkamayız merdivenden. Tekrardan kabloyu kullanalım. Gel gel gel. Iskaladın. Buradan karşıya geçmemiz lazım. Şununla geçelim. Kabloyu kullanalım. Ölmüyor musun ya? Bu canavar ölmeyecek kolay kolay sanırım. Tekrardan aşağı inelim. Buraya bir tane daha canavar spawn etti. Görüyorum seni. Tamamdır. Onu da hakladık.
Üzerimize yeşil sıvıyı kustu. Tekrardan ateş ettik bu şerefsizi. Ölüyor sanırım. Büyük bir patlama oldu. Çelik plakanın arkasına saklanmıştım kolonun. Kurtuldum sanırım. G-Man. G-Man'le karşılaştık.
So, Corporal Shepard, we meet at last. Please don't think that I've been avoiding you. A great many matters require my attention in these troubled times. I do hope you understand. And now I require a further indulgence on your part. I cannot close my report until every loose end has been tied up. The biggest embarrassment has been Black Mesa facility, but I think that's finally taken care of itself.
Black Mesa tesisi en büyük başarısızlık diyor benim için.
Quite so.
Ama neyse. Black Mesa tesisini hallettik diyor G-Man.
But there is still the lingering matter of witnesses. I admit I have a fascination with those who adapt and survive against all odds.
Her şeye rağmen hayatta kalanlara karşı bir ilgim var diyor.
They rather remind me of myself. If for no other reason, I have argued to preserve you for a time.
Sen kendime beni hatırlatıyorsun diyor G-Man. Shepard'a bunu diyor.
While I believe a civil servant like yourself understands the importance of discretion, my employers are not quite so trusting, and rather than continually subject you to the irresistible human temptation of telling all, we have decided to convey you somewhere you can do no possible harm, and where no harm can come to you.
Adrian Shepard'ı G-Man özel bir yere koyuyor.
I'm sure you can imagine there are worse alternatives.
Hiç kimseye zarar veremeyecek. Adrian Shepard kimseye zarar veremeyecek. Beklemede durduğu sürece kimse de ona zarar veremeyecek. Adrian Shepard'ı G-Man buraya koydu.
Alıkonuldu. Further evaluation pending. Yapılacak işlem bekleniyor. Shepard detained. Alıkoyuldu. Evet arkadaşlar, Half-Life Opposing Force'u bu şekilde bitirdik. Son canavarı da haklamayı başardık. Şimdi oyunu yapan ekip kreditler gösteriliyor. Gearbox'la Valve'nin ortak yapımı biliyorsunuz Half-Life Opposing Force. Bir ek paket. Temel olarak Gearbox tarafından geliştirildi. Arkadaşlar, Half-Life Opposing Force serisini burada sonlandırıyorum. Half-Life Blue Shift serisine başlayacağım. Aynı zamanda Half-Life 2'yi de yapacağım. Half-Life 2 videolarına devam edeceğim. Half-Life serisinin yeni videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi yapımcı ekiple birlikte baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.